Ay çok sinirlerim bozuldu ama ya. Bana kalkıp da benim sıkıntılarım var, benim problemlerim var deyip beni terk edip de nasıl sen 2 gün sonra 18 yaşında bir kızla sevgili olabiliyorsun ya? Nasıl olabiliyorsun ya? Böyle bir şey var mı? Birisi açıklasın arkadaşlar. Nasıl oluyor? Sen bir senedir konuştuğun kızı terk ediyorsun problemin var diye. Nasıl gidiyorsun 18 yaşında biriyle sevgili oluyorsun? Yok kız, o bugün biri gelse onu da kabul eder. O kadar geniş şeyi. Kaldıracağım resimleri. Ha, birazdan bütün fotoğraflarımızı kaldıracağım. Ne hali varsa görsün. Terbiyesiz. Ay çok sinirimi bozdu çocuk ya. Selam Şaban. Arkadaşlar yok mu bir şapka bıyık ya? Şapka bıyık gelmez mi bana? Teşekkürler yurda. Ya gördüm o Halise denilen kızı da gördüm ben ya. Gördüm ben onu. Bir kere gördüm. Şaban bir dur ya. Canım sıkkın, sen diyorsun nerelisin? Cehennemin dibindeyim işte. Allah Allah. Yok, çıkmayacağım. Arkadaşlar Halit'le olan fotoğrafları, videoları kaldırayım mı? Ne diyorsunuz? İsocan, sendeki şapka bıyığı bana gönderir misin? <laughs> Kaldıracağım. Tamam. Yayını kapattıktan sonra söz kaldıracağım. Sevmiyorum. Aynen kaldıracağım. Tamam, sizi dinleyeceğim, kaldıracağım. Bir şapka bıyık gelir mi bana, moral olsun. Vallahi çok canım sıkıldı ya. Ya bana dedi ki moralim bozuk, canım sıkkın. Ayrılmak istiyorum senden dedi. Tamam dedim 2 hafta önce. Kız 2 gün sonra başka 18 yaşındaki kızla sevgili olmuş. Allah Allah. Çıldıracağım ya, manyak ya.
Boş ver Yunus ya. Ay bir moral şeyi atın bana ya. Vallahi bak çok canım sıkıldı şu an ya. Bir şapka bıyık atın, bir şey atın. Yok mu kimsede? Abla o kızlardan biriyle sevgili olmuş abla. Bana diyordu ki kafa dinlemem lazım dedi. Şimdi onlarla sevgili olmuş. Güler abla sevgili olmuş o kızlardan biriyle. Beni kandırıyor bir de. Yok yok, kaldıracağım hepsini. <laughs> Ha, yelek pırıl pırıl, piercing de pırıl pırıl uyumlu mu olmuş? Teşekkür ederim. Kız yok diyorum ya, 18 yaşındaki kızla sevgili olmuş. Kız uğraşmıyorum, sinirime dokundu. Beni salak yerine koydu ondan. Güneş, beni kandırdığına sinirleniyorum. Çoktan ayrıldık. Aa, hiç kimse zaten size Kur'an çarpsın bir şey söyleyeyim mi? Yedi sülaleme götürdüm tanıştırmaya, tamam mı? Teyzeme, halama, amcama, dayıma hiçbiri onay vermedi biliyor musunuz? De ki bundan adam olmaz. Yemin ediyorum bak. Tabii o zaman yalan değil. Kör kütük aşığım, gözüm görmüyor. Dedim ki niye olmasın? Al doğru, haklı çıktılar. Yemin ediyorum kimse onay vermedi ya. Bak sülalemden kimse kimse ya. Aynen öyle. Ben görememiştim hani sevdiğim için, doğru yani aşk insanın gözünü kör ediyor. Ben görememiştim ama kime gösterdiysem, kimle tanıştırdıysam herkes dedi ki Allah aşkına dedi, bula bula bunu. Ya niye diyorum, neyi var falan diyorum. Olmaz deyip durdular sürekli. Olmaz. Merhaba. Bir de bana diyor ki geçen hafta bir tane diyor şey aldım diyor. Hmm, tanıtım aldım diyor. Otel tanıtımı diyor. Yazlık diyor. Senle beraber gideceğiz diyor. Bir hafta kalacağız diyor. Ulan senle beraber gideceğiz diyen adam bugün başkasıyla sevgili oluyor. Aa, şaka gibi. <laughs> Soğuk su iç isme diyor. Aa.
Benle tatile gitmek istediğini söylüyor, sevgili yapıyor. Bak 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 çakal. Sümeyra'cığım teşekkür ederim. Arkadaşlar bir şapka bıyık istiyorum ya. O kadar çenem ağrıdı bak gerçekten. Gerçekten sinirliyim. Tamam, özelden yazarsın canım benim. Sıkıntı yok. Aha. Sinir tavan yaptı şu an bende. Burada olsa var ya burada. Kız gül gibi. Yok kız, neresi gül gibi? Sen de gaza getirme yalancı. <clears throat> Arkadaşlar bıyık diyorum, şapka diyorum. Biliyorum Barış Bey, çok farkındayım da sonradan fark ettim. Ah ah ah. Ah ah, ben sonradan fark ettim. Selam Ayno, hoş geldin. Teşekkür ederim, çok iyiyim. Sizler nasılsınız? Aynen öyle. Erkeklere güven olmaz Begüm'cüğüm. Ah Begüm'cüğüm, sen daha iyi biliyorsun fıstığım neler yaşadık. Ah be Begüm fıstığım. Selam Serdar. Ya bir şapka bıyık yok mu? Şapka bıyık, şapka bıyık, şapka bıyık diye diye rüyalarıma giriyor. Bir tane atın da içim soğusun da. Allah Allah. İnşallah belasını bulur inşallah. Selam, hoş geldiniz. Hiçbir şey yapmadım. Ya şapka bıyık yok mu? Bak çıldırtmayın adamı ha. Vallahi 21.46 geçiyor. 50 geçeye kadar şapka bıyık gelmezse yayını kapatacağım. Çünkü çenem yoruldu. Aynen öyle. Aşk insanın gözünü kör ediyor. Bu kötü bir şey değil arkadaşlar. Ama pişman olmamak için insanlar sizi uyarıyorsa vazgeçeceksiniz. İnşallah bize yapanlar belasını bulur demiş. Evet Begüm'cüğüm. Begüm'e de yürümüştü zamanında kendisi. Begüm'cüğüm daha 17 yaşında. Neyse. Gölet ne be? Arkadaşlar 50 geçeye kadar bir şapka bıyık gelmezse yayını kapatmak zorundayım. Çünkü çenem yoruldu yani. Hediye yok. Beğeni yok. Ne yapacağım? Kuru kuru. Anca da burada gaz veriyorsunuz bana. Gazla çalışmıyorum. Hediyeyle çalışıyorum.
Selam, hoş geldin. Barış sen göndersene Barış şapka bıyık. Kaldı 3 dakika. Bu da salak çıktı. Viyan mıdır nedir? Sen de amma salak çıktın ha. Her bok oynanacak kadar salak mısın? Sağ ol ablam, seni biliyorum. Sen zaten ayrısın benim için. Güler ablam. Güler ablamı da takip edin. Bakın çok güzel ürünler satıyor kendisi. Güler ablayı da takip edin. Bir bakın sayfasına arkadaşlar. Canlı yayın yapacak o da. Ürünlerini görürsünüz. Uygun fiyata gönderiyor. 300'e 500'e elbiseleri var. Sıfır yani, bir de ikinci elde değil. Selam. 48 geçiyor. Kaldı 2 dakikamız arkadaşlar. Bir şapka bıyık gelirse çok mutlu olurum. Sen boş ver Güler abla, boş ver. Şapka bıyık gelmedi. Ben yayını sonlandırıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. İnşallah başka zaman yine bir canlı yayında görüşürüz. Benim için dua edin. Güzel dualarınızda ben de yer almak isterim. İhtiyacım var her insanın olduğu gibi. Birbirlerini tanımayan insanların birbirine ettiği dua daha geçerli olurmuş. Hepinizden dua bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim Begüm'cüğüm. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ben kimseyle konuşmuyorum arkadaşlar. Selam tanem, hoş geldin. Arkadaşlar bir şapka bıyık alabilir miyim? Rica etsem.
İyiyim tanem, sen nasılsın? Yayını beğenir misiniz dostlar? Ay çok sinirlerim bozuldu şu an ya. Anneannemin yeleği, çok teşekkür ederim. Anneannemden aldım. Sevme Yunus, boş ver.